Selamlar canım Aslan Burcu, nasılsın? Aslan Burcu, senin niyetine yeni bir bakım geliyor benden size. Evet, sıra sıra dizilmiş insanlar, e, liderliği sen çekiyorsun, başı sen çekiyorsun, onları bir yere götürüyorsun veya bir şeye yönlendirecek olabilirsin çevrendeki bir insanı veya insanları, hane bireylerini olabilir. Burada birazcık gözü açıklık da var. Bunu da söyleyeyim. Ama dost doğrusun, dimdiksin, eğilip bükülmüyorsun. Bu güzel. Tabii ben yine telefonumu şeyini açmayı unuttum. Işığını. Neyse bakalım. Var gücünle böyle toprağa gömülmüş olan bir şeyi çekip çıkartmaya çalışıyorsun. Orada bir şeyi halletmeye çalışıyorsun. Orada tuttuğunu koparmaya çalışıyorsun. Bir enerji var, sıkışan bir enerji, sana gelmeyen bir şey. Seni zorlayan bir şey. Düşüncelerini yoran bir şey. Yani burada o zorlandığın noktada yani artık tuttuğunu koparıyorsun diyeyim. Bir insana yardım edecek de olabilirsin. Böyle çıktı. Kalbine on ikiden vuracak bir şey geliyor. Kalbe bir ok saplanmış. Kalbe ok saplanmışsa aşk demektir ama tabii senin başka bir şeyin vardır. Ee, sıkıntınızın giderilmesine bile yorulur bura. Kalpten ne istiyorsan onunla mükafatlandırılacaksın şimdi. Ne diyelim oraya? Bir kişi böyle yatar vaziyette çıktı da rahatsız olabilir. Ee, artık hane büyüklerine bakma yükümlülüğü sende olabilir. Öyle bir yaşlı bir insan çıktı. Yatıyor vaziyette ama hafif doğrulmuş da bak yattığı yerde. E, sağlıksa şifalanmaya yoralım onu da. Al işte burada bir ay var. Ay biraz gece tarafını gösterir. Birazcık loş tarafı gösterir. Aydınlık olmayan, net olmayan şeyleri. Kafaya bir şeyler yatmamış, kalbe bir şeyler yatmamış. Hep bir boz bulanık durum var gibi. Ya biri net konuşmuyor, ya biri tam anlamıyla ne istediğini söylemiyor. Seni de karıştırıyor. Böyle net olmayan bir şey istemiyorsun ama yine de o karanlıkta kalmak çok canını sıkmıyor. Bir şeyin getirdiği zorlukları da seviyorsun artık. Nasıl biriyse.
<clears throat> Bir tohum atmışsın. O tohum bak yeşillenip ta yukarı çıkmış, gördün mü? Boy vermiş. Hatta boylar vermiş bir sürü. Yani attığın tohumların ürün alma dönemi başlıyor artık senin için. Ürün alacaksın. Evet, şimdi ben ay o tohumları yorumladım. Aya tekrardan geçeceğim. Ee, şimdi yengeç veya balık burcuyla alakalı bir münasebetin ilerleyecek olabilir. Aslında burada sırlara ulaşmayı da söylüyor. Bazı sırlara ulaşacaksın. Kişisel ilişkilerinizde canım benim kıskançlık olabilir. Belki terk edilme korkusu yaşıyorsun. Öyle de olabilir. Ya da bazı kere <clears throat> yaptığın işlerde, yaşadığın ilişkilerde korku ve güvensizlik sebebiyle endişe duyuyor olabilirsin. Ya da işte başarılı olamayacağım diye düşünüyor olabilirsin. Ama bu şeyden çıkacaksın. Bu ayardan, bu düzenden çıkıyorsun. Risk alıyorsun. Bilinmeyene karşı da bilinene karşı da mücadeleni veriyorsun. Şöyle göstereyim sana. Evet. Sonradan böyle aydınlatıcı bir güç geliyor hayatınıza. Hayatınızın karanlık dönemi bitiyor. Evet, burada da böyle iki tane de hayvan birbiriyle kapışıyor, bakar mısınız? Biri kurt gibi, biri ejderha gibi. Ejderhanın ağzından da ateş çıkmış bak. Öfkeli bir insan olabilir ya da bugünlerde bir şeylere öfkelenmiş olabilirsin. Yani olabilir. Öfkeni kontrol et yine de. Ama bir kapışma, bir risk alma, bir rekabet hali ortamı var. Evet canım benim. Böyle bir ortam çıkmış. Kafadarlar, üç dört kafadarlar bir arada oturup sohbet muhabbet ediyor. Veya bir yerlerde sizin isminiz geçiyor. Konuşuluyorsun bir grup içerisinde. Sevdiğiniz işi yapacaksınız diye düşündürdü buradaki görüntüler. Ve birazcık çalışmalarınıza özgün katılım sağlayacaksınız. Yani kendinizden bir şeyler ekleyeceksiniz. Böyle görünüyor. Yanlış hedeflere yöneldiğini görüp bazı konularda o yanlış hedeflerden çıkıyorsun. Ee, ve birazcık keşif yapacaksın sevgili aslan. Keşif yapacağın yerler, durumlar var. Evet.
Mantık çerçevesi içerisinde bazı kararlar veriyorsunuz. Bakın burada bir şeyin gündemi yapılıyor. Bu insanlar paldır küldür bir enerjide konuşmuyor. Gayet oturaklı, önemli bir konu var. Ve bu önemli konuda artık karar almak zorundalar. Mantık ile verilen karar doğrultusunda işte başarılı olma haliniz mevcut. Bir tek çatılı ev çıkmış yukarıda. O evi de sen yapmışsın. Yani kimse bu ev için ben yaptım, benim evim, benim şeyim diyemez. Dişinle tırnağınla yaptığın bir olay gibi gözüküyor olay. Gerçekten bir ev, bir mal, mülk. Evet, dışhanede bir bayan bir erkek görüşüyor. Özel bir durum yaşıyor gibiler. Devamını getirmek için uğraşacaklar canım benim. Bunu söyleyeyim. Birazcık içe dönmek istiyor olabilirsin. Ee, gönüllü olarak böyle birlikteliğinizi iyi hale getirmek için fedakarlıklar yapılıyor. Karşı taraf da sen de taşın altına koyuyorsun elini. Evet böyle. Ama ben bir süre sonra sizin iş hayatınızda olabilir. Başarı, prestij ve para kavramlarında değişimleri yaşayacağınızı düşündüm. Bunu da dile getirmeden kapatırsam içimde kalır. Onu da söyleyeyim. Sizler için canım bakımınızı yaptık. E, yorumlarda inşallah görüşelim. Kendinize de iyi bakıyorsunuz sevgili aslan. Hoşça kalın.